HÜDA PAR olarak bu hafta genç kardeşlerimizin günümüzde zorlaştırılan evlilik meselesini gündeme taşıyacağız ve buna yönelik bir çağrıda bulunacağız.
Düğün masrafları bugün o kadar çok olmuş ki gençler evlenmekten korkuyor artık.
Bugün altın, bugün ev, bugün bir ev döşemek nereden baksan 1-1,5 trilyonu buluyor. Maalesef şimdiki gençler evlilikten de çekiniyor ve korkar olmuşlar. Çünkü maliyetler çok yüksek.
Evlilikle ilgili planlarımız var, evet. Hani bu imkanlar el vermiyor şu an. Gerek maddi gerek manevi olarak hani gerçekten elverişli bir ortamda bulunmuyoruz. Hani Allah gençlere sabır versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Biz öğrenciler ise evlenemiyoruz mesela. Bir de asgari ücretle en fazla çalışabiliriz. Şu anda atanmak da çok zor biliyorsunuz. Her şey çok zor olmuş, hayat bağlı olmuş. Her şey böyle devam ediyor. Bakalım sonumuz nereye varacak. Allah yardımcımız olsun.
Yaşım 25 oldu. Evlenme gibi yani onu düşünemiyorum bile maddi durumdan dolayı. Biz de isteriz çocuklarımızın bizden büyümesini. Şu an bu devirde evi işi geçtim, 500 bin lira olmadan insan evlenemiyor. En az yani. Bu sorunun çözülmesini istiyoruz.
Evet, genç kardeşlerimizin serzenişlerini duydunuz. Geleceğe dair kaygılarını duydunuz. Gençler evlenmek istiyorlar ama masraflar o kadar ağırlaşmış ki maalesef evlilikten korkar hale gelmişler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evliliğin en hayırlı olanı kolay ve külfetsiz olanıdır diyor. Unutmayalım ki dünya büyük bir ailedir. Aile ise küçük bir dünyadır. Yeni bir dünya kurmak isteyen gençlerin geleceğini ve dünyalarını karartmayalım lütfen. O yüzden gelin hep beraber birbirimizi anlayışla karşılayalım ve evlilikleri kolaylaştıracak adımlar atalım. Damat adayınız artık sizin ailenizin bir parçasıdır. O da sizin evladınızdır. Evin zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için ne talep ediyorsanız onun ödeme gücünü aşmayacak makul taleplerde bulunun ki yarın sizin kendi kızınız da oğlunuz olan damat da artık onlar da sıkıntıya girmesinler, huzursuz bir aileleri olmasın, huzur içerisinde yaşasınlar, mutlu bir aileleri olsun. Gelin hep beraber evlilikleri kolaylaştıralım.